Adama selektör yapıyoruz. Adam diyor ki sağımda araba var. Oğlum arabayı geçtikten sonra sağa çek zaten. Ben senden lan defol yoldan, senin sol şeritte ne işin var demiyorum ki. Yani müsait olduğun zaman bana yol ver, önüm boş demeye çalışıyorum. Adam frene basıyor. Adam mesela bu selektör ne için? Bak adam sol sinyal verdi ya, ben devam ediyorum oğlum, benim önüme sakın geçme demek için. Yani sonuçta bu araba araçların dili yok. İşaretlerle görüşmen lazım. Çok güzel bir şehir girişi abi. Baksana her yer ışıl ışıl. Belediye başkanı çalışmış abi, aferin. Artık hangi partili bilmiyorum. Şimdi belediye başkanı çalışmış deyince burası CHP'li ise vay sen AK Partili şey. Sen CHP'li misin? Burası AK Partili ise vay sen AK Partili misin oluyor. O yüzden abi sadece belediye başkanı çalışmış. Artık kimse artık. Oğlum adamın standı varmış ya. Merhaba. Adam burada standı varmış. Merhaba abi, nasılsın?
Give it to me like.
Geliyorum Tolga Barış. Bak inşallah oradasındır bak. Allah orada değilsen silahları değiştirip abonelikten çıkarız ha, ona göre. Ya sırf senin için geliyorum Kocaeli'ne. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyordum ki Tolga Barış inşallah oradasındır. Bakın canlı canlı görün. Burada da Instagram'dan yükleme yapıyorum şu Hanzo şoförü. Hanzo demek bile adama kibarlık ya.
26 dakika sonra şeydeyim arkadaşlar. O Denyo şoför beni oyaladı. Ama her kötü şeyden bir iyilik çıkartalım. Bak o kadar güzel Harley'ci ve araya da sıkışmış bir tane CS abiyle tanıştım. Müziğimizi çalalım abicim. Belki Kocaeli'ne gidersem Hasan da oradadır. O da Kocaeli'nde bir tane motor grubunun lideriydi. Bak böyle şoförlerin gözünü seveyim. Bak adam gördü benim geldiğimi. Yol verdi. Adama selektör yapıyoruz. Adam diyor ki sağımda araba var. Oğlum arabayı geçtikten sonra sağa çek zaten. Ben senden lan defol yoldan, senin sol şeritte ne işin var demiyorum ki. Yani müsait olduğun zaman bana yol ver. Önüm boş demeye çalışıyorum. Adam frene basıyor. Adam da demek istemiyorum yani. Adam olsa bir kere ailesinin yanında o hareketleri yapmaz. Yani sen dua et iyi zamanıma denk geldin. Vallahi var ya manyak böyle sıkıntılı bir zamanıma denk gelseydin. Yemin ediyorum hastane masraflarına kadar karşılayıp da verdim ya. Çoluğu çocuğu eşi annesi var yanında gelmiş artistleniyor ya.
Böyle adamlara yemin ediyorum psikolojik yeterlilik veren, bir kere motoru görmeyen şoförlere göz testinden geçiren sağlık kuruluşunu, böyle manyaklara da psikolojik yeterlilik veren sağlık kuruluşlarını gerçekten gideceksin, kapısına mühür vuracaksın, kapatacaksın. Trafikte biraz insan psikolojikmen rahat olur ya. Mesela bu selektör ne için? Bak adam sol sinyal verdi ya, ben devam ediyorum oğlum, benim önüme sakın geçme demek için. Yani sonuçta bu araba araçların dili yok. İşaretlerle görüşmen lazım. Anlatman lazım derdini. Ben bir keresinde motor almaya gelmiştim buralara. Güzel yerler. Ne kadar İstanbul kadar güzel olmasa da yurdumun her köşesi güzel. Evet, sinyalimizi verelim bakalım. Allah Allah, şeydeki kilometre hız zamazingosu niye kayboldu?
Şimdi arkadaşlar ben kolay kolay sinirlenen bir insan değilim, tamam mı? Çok da sabırlı bir insanım gerçekten. Kolay kolay sinirlenmem. Başkalarının hatalarını tolere ederim. Yani geyik muhabbeti yapmıyorum. Ne bileyim, izlenim almak için böyle şeyler yapmamaya çalışıyorum. Neyse onu paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi az önceki videoda yani paylaştığım videoda şu adam sol şeritte fren yaptı ya. Ya siz olsanız ne yaparsınız abi? Ne yaparsınız? Sadece onu soruyorum bak. Bak akşam olmuş. Hala motor kullanıyorum. Ya aklımdan çıkmıyor adamın gerizekalılığı ya. Yani nasıl bir insan? Bir de aile babası olacaksın sen ya. Ya nasıl bir insan böyle bir şey yapabilir ya? Senin yetiştirdiğin çocuğa acıyorum. Vallahi inşallah hanımefendi düzgün bir... Zaten genelde çocukları hanımefendiler yerleştiriyor, yetiştiriyor. Nelerle karşılaşacağız ya? Neler göreceğiz ya? Tamam, tamam oldu abi. Tamam. Vallahi abi çok iyi geçti ya. Tamam oldu abi benim. Hadi görüşürüz, sağ olsun. Ben doğru yerdeyim değil mi lan? Niye burada durdum? Çünkü belki sağa giriş mağa giriş vardı. Telefon o sıra geldi. O yüzden durdum. Evet. Çok güzel bir şehir girişi abi. Baksana her yer ışıl ışıl. Belediye başkanı çalışmış abi. Aferin. Artık hangi partili bilmiyorum. Şimdi belediye başkanı çalışmış deyince burası CHP'li ise vay sen AK Partili şey. Sen CHP'li misin? Burası AK Parti ise vay sen AK Partili misin oluyor. O yüzden abi sadece belediye başkanı çalışmış. Artık kimse artık. Ya da karayolları mı yapıyor bunu artık, neyse. Evet. Şimdi 600 metre sonra sağdaki çıkışa girelim bakalım.
Aynen öyle, ben buraya gelmiştim motor almaya. Şuradan içeri girip ileriden Suzuki'den, Suzuki vardı ileride. Oradan bir motor almıştım. Şimdi gideceğim yer nerede? Etkinlik alanı dedikleri yer nerede? Aha burada. İyi, güzel. Nereye alıyoruz? Evet arkadaşlar, Kocaeli'ndeki etkinlik böyle bir şey. Şimdi girelim bakalım. Ne var ne yok. KTM falan varmış burada. Merhaba kardeş. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi kim nerede abi? Suzuki. Aprilia, Moto Guzzi. Ben bunlar için gelmedim tabii. Bunları aldık zaten. Ben ne için geldim? Tolga Barış için geldim. Bakalım kim var? Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü. Geçen abi biraz hızlı gelmiştim. Ceza mı yazın diyeyim, ne diyeyim ya? Oğlum adamın standı varmış ya. Merhaba. Adam burada standı varmış. Merhaba abi, nasılsın? Burada bir drone uçuruyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi drone'umu uçurdum. Tolga'yla biraz sohbet ettik. Güzel. Burası güzel bir mekanmış ya.
Abi güvenliği ara, güvenlik.
Şimdi Tolga'nın kullandığı motor. İki daha laflarım, ondan sonra giderim arkadaşlar.